Merhaba arkadaşlar. Evet, seradaki çiçek reyonunda bu çiçek saksılarının raflarını size göstermek istedim. Çiçekler de çok güzel. Bu rafların cam olmasının özellikle size anlatmak, göstermek istedim. Üstteki çiçek evet güneş alıyor. Cam olduğu için camın altındaki çiçek de güneş alıyor. Aydınlık ve güneş alıyor. O yüzden rafların cam düşünülmesi güzel olmuş. Cam olarak yapılması. Öyle çiçeklerin de güzelliğe bakar mısınız? Dikenler tacı, menekşeler. Hepsi bir de küçük küçük seçilmiş. Yani çok uzun boylu çiçek olsa bu şekilde buraya boyu uzun çiçekler, büyük çiçekler uygun değil. O yüzden küçük çiçekleri koymuşlar. Dekor olarak güzel görünüyor. Böyle size göstermek istedim. Dediğim gibi güzel güneş alıyor bir üstten. Yani mobilya olsaydı rafı güneş almayacaktı. Onun için güzel düşünülmüş. Size çekip göstermek istedim. Maşallah bu şekilde çiçeklerde. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.